Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle elimde görmüş olduğunuz burslu çanta yapılışını paylaşacağım. Yapılışı gayet kolay. Dikdörtgen bir taban üzerine başlangıç yapıyoruz. Daha sonrasında istediğimiz boyuta kadar tabanı devam ettiriyoruz. Onun üzerinde ise duvar kısmı etrafında dönerek devam edip istediğimiz boyuta kadar devam ediyoruz. En son istediğimiz duvar uzunluğuna ulaştıktan sonra pile görüntüsünü oluşturuyor ve bursa sabitleme yapıyoruz. Kullanmış olduğum ip, burs, yani tüm malzemeler Wollen Yarn markasına aittir. Öncelikle kullanacağım malzemelerden bahsetmek istiyorum. Wollen Yarn'a ait Premium PP Cord 4 ipini tercih ettim. Renginin de linkini açıklama kısmına bırakıyor olacağım. 200 gram 230 metre uzunluğunda 2 adet olması yeterli olacak aynı ölçülerde çalışacaksanız. Ben taban kısmını tamamladıktan sonra bakın tabanı sadece bu ipimi kullandım. Tabanı tamamladıktan sonra duvar kısmında ise Premium Lif ipi ile karışım yaptım. Yine aynı markaya ait. Bu ipimden ise 3. yumağım şu an elimde görüyorsunuz. Yani 3 adet ip almanız yeterli olacak. Ama daha küçük bir çanta çalışacaksanız 2 adet almanız da yeterli olacaktır. 100 gram 80 metre uzunluğunda. Dediğim gibi iki ipin karışımından bu şekilde bir görüntü elde etmiş oldum. Bence gayet güzel oldu. Yapı olarak da duruşu çok güzel oldu. Sert tok yapıda duruyor. Ütüleme yapmadım. Bu tarz iplerde ütüleme yaparken üzerine mutlaka bir şey serip de ütüleme yapmamız gerekiyor. Diğer türlü yapışma yapacaktır. İpime uygun 4 numara tığ tercih ettim. Siz de ipinize uygun tığ numarası ile örgünüzün başlangıcını yapabilirsiniz. Dediğim gibi bursu da yine aynı markaya ait tercih ettim. Şu şekilde iç kısmı da gayet geniş kullanışlı oldu. Ve kapattığımızda görüntüsü de çok tatlı oldu bence. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram'da takip etmiyorsanız açıklama kısmına link bırakıyorum. Tıklayıp takip edebilir. Orada yaptıklarınızı beni etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Şimdi beraber yapılışına geçelim. Dikdörtgen taban yapılışıyla başlıyoruz. İpimin ortasına tığımı yerleştirdim, döndürdüm ve bir tane zincir çektim. Toplamda 19 adet zincir çekiyoruz. 19 tane zincire ulaştıktan sonra örgümün diğer tarafını çeviriyorum. Bakın şu arkadaki görmüş olduğunuz dallara batma işlemi yaparak dönüşümüzü sağlayacağız. Döndürdükten sonra 1, 2 tane zincir çekiyorum başlangıç için.
Daha sonrasında buradaki 19. zincirimin arkadaki görmüş olduğum daldan tığımı geçiriyorum. İpimi çekip tek seferde çekerek bir tane sık iğne. Yandaki arkadaki daldayım. Bir tane sık iğne. Yandaki dala geldim. Bir tane sık iğne yaparak son zincirime kadar devam ediyorum. Şimdi sıra sonundaki son zincirimin içerisine geldiğimde direkt zincir içerisinden tığımı geçiriyorum ve bir tane sık iğne devam ettim. 2, şöyle sıkıyorum. İpimi tuttum. Aynı zincirin içerisine 3 tane sık iğne yaptım. İpimizi tekrardan şöyle sıkarak kapatabiliriz. Şimdi burada yapmış olduğumuz sık iğnelerin karşılık noktasındaki boşluktan tığımızı geçiriyoruz. İpimi çekip sık iğnemi yapıyorum bir tane. Bakın buradaki sık iğnenin hemen karşılığında artık başak şeklindeki boşluğumuzdan tığımızı geçiriyoruz. Sık iğnemi yaptım. Yandaki boşluğa geldim ve sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde her boşluk içerisine bir tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Başlangıçtaki zinciri sıkı çekerseniz, şu an bakın ben tığımı geçirmekte zorlanıyorum. Sıkı çekerek başlangıç yaparsanız tığ geçirmekte ve sık iğne yapmakta zorlanabilirsiniz. Diğer türlü birazcık daha seyrek yaparsanız daha kolay ilerleyebilirsiniz. Şimdi son boşluğuma kadar devam ediyorum. Son zincirim içerisine bir tane sık iğne yaptım. Bakın bizim burası başlangıç noktamız. 2 tane zincir çekerek başladığım nokta. Şimdi başlangıçta bir tane sık iğne yaptığım için son boşluğuma, yani aynı boşluğun içerisine döndüm. 2 tane sık iğne yaparak sıramı tamamladım. 3 tane sık iğneye ulaşmış olduk. Buradaki dönüş noktamızda da 3 tane sık iğneye ulaşmış oldum. Şimdi burada hemen yandaki boşluğa geliyorum. Bakın ilk yapmış olduğum sık iğnenin tepesindeki noktadayım. Tığımı geçirdim. Aradaki zincir çektiğimiz noktayı görmüyoruz. Sık iğnenin tepesindeyim. 1, 2 ve 3 tane sık iğne yaparak başlangıcımı yapıyorum. Şimdi tekrardan söylemek istiyorum. Başlangıç noktamızda bir tane sık iğne yapmış olduğum boşluğa 2 tane sık iğne yaparak sıramı tamamladım. Burada zincir çekerek başladığım noktaya değil, direkt birinci sık iğnenin tepesine 3 tane sık iğne yaparak başlangıcımı yaptım. Hemen öncesinde şöyle ilmek belirleyicimi takıyorum ki burası bizim bir üst sıranın başlangıç noktası.
Yandaki boşluğa geldim. Bir tane sık iğne. Yandaki boşluğa geldim. Bir tane sık iğne şeklinde sıra sonundaki 3 tane sık iğne yaptığım noktaya kadar devam ediyorum. Köşedeki 3 tane sık iğne yapmış olduğum noktaya kadar geldim. Birinci sık iğnenin tepesinden tığımı geçiriyorum. 1. Aynı boşluğa döndüm. 2. Bir kez daha 3 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi buraya ilmek belirleyici takıyoruz. Bir dahaki noktada nerede arttırma yapıyorum? 1. İkinci sık iğnenin tepesine, tam bakın ortadaki sık iğnenin tepesinde arttırma yapıyoruz. İlmek belirleyicimi taktım. Yandaki boşluğa geldim. Bir tane tek sık iğne yapıyorum. Ve üçüncü sık iğnemin tepesine geldiğimde de 1, 2, 3 tane sık iğnemi yaparak dönüşümü sağladım. Şimdi burada da bir üst sırada yine ikinci sık iğne tepesinde arttırma yapacağımız için bakın 1, 2 sık iğnenin tepesine ilmek belirleyicimi takıyorum. Devamında her boşluğa bir tane sık iğne. Köşe noktama kadar geldim. Bakın burada iki tane sık iğne yapmıştık ki ikinci sık iğnenin tepesinden tığımı geçiriyorum. 1, 2 ve 3 tane sık iğne yaparak arttırmamı yaptım. Burada yine aynı şekilde ikinci sık iğnenin tepesine ilmek belirleyici takıyoruz. Bir üst noktaya geldiğimizde arttırma yapabilmek için. Şimdi burası benim hem son boşluğum hem de bir tane tek sık iğne yaparak sıramı tamamlayacağım nokta. Bakın bu şekilde. Şimdi burada baktığımızda birinci sık iğnenin tepesi. Şimdi birinci sık iğne burası oluyor. Burası ikinci oluyor. İkinci sık iğnenin tepesine geliyorum. 1, 2 ve 3 tane sık iğne yaparak arttırmamı yapıyorum. Ben hemen öncesindeki şuraya ilmek belirleyicimi takıyorum. Her zaman üst noktamız olduğu için. Şimdi burada üçüncü sık iğnenin tepesine geldiğimizde yine tek sık iğne yapıyoruz. Bundan sonra her zaman ikinci sık iğnenin tepesinde arttırma yapacağız. O yüzden şimdi ben ilmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar devam ediyorum. Şimdi buradaki ilmek belirleyicimi ne yapmıştım? İkinci sık iğnenin tepesine takmıştık. Hemen bakın burası bizim birinci sık iğnemizin tepesine tek sık iğne yapıyorum. İkinci sık iğnemin tepesine geldiğimde ise ilmek belirleyicimi çıkardım. 1, 2 ve 3 tane sık iğnemi yaparak arttırmamı yaptım. Yine 1, ikinci sık iğnenin tepesine ilmek belirleyicimi takıyorum. Devamında tek sık iğne. 1, 2, 3 tane tek sık iğne yaptığımızda ilmek belirleyicimizin olduğu noktaya geliyoruz. Yani ikinci sık iğnemizin tepe noktası. Ve buradaki boşluğuma 1, 2, 3 tane sık iğnemi yaparak arttırmamı yaptım. Hemen ikinci sık iğne tepesine ilmek belirleyicimi takıyorum. Ve bakın son sık iğnemiz var. Üçüncü sık iğnemiz, bir tane tek sık iğne yaparak köşenin dönüşünü sağlamış oldum. Şimdi diğer köşedeki ilmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar devam ediyorum. İlmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar geldim. İkinci sık iğnenin tepe noktası. Hemen buradaki boşluktan tığımı geçiriyorum. 1, 2, 3 tane sık iğnemi yapıyorum. Ve burada ikinci sık iğnenin tepesine ilmek belirleyicimi taktım. Şimdi dilerseniz buradaki noktayı ilmek belirleyici takmayabilirsiniz. Sadece başlangıç noktanızın nerede olduğunu unutmamak adına bu şekilde ilmek belirleyiciyi devam ettiriyorum. Burada önemli olan iki tane arttırmanın ortasındaki sayının eşit olması gerekiyor. Şimdi yandaki boşluğa geldim. Bir tane sık iğne. Yandaki boşluğa geldim. 2, 3 tane sık iğnemi yaptıktan sonra arttırma noktama geliyorum. 1, 2 ve 3 tane sık iğnemi yaparak arttırmamı yapıyorum ve yandaki boşluğa bir tane tek sık iğne. Şimdi sizleri şu şekilde düzeltip göstermek istiyorum. Buradan itibaren ilmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar her boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Ve ilmek belirleyicimizin olduğu noktaya geldiğimizde 3 tane sık iğne yapıyoruz. Her 3 sık iğne yaptığım noktada ikinci sık iğnenin tepesinde arttırma yapıyorum. Dikdörtgen tabanımızın düzgün bir şekilde ilerlemesi için. Ben bu aradaki sayıyı da sürekli sayarak devam ettim ki düz bir taban görüntüsü elde edebilmek adına. Bu şekilde istediğiniz taban uzunluğuna ulaşana kadar arttırmaya devam edip geliyoruz. Şimdi taban boyutu için 10 sıra boyunca giderek istediğim boyuta ulaştım. Burada nasıl bir ayarlama yapıyoruz? Şu şekilde ölçtüğümüzde bakın bursumdan sadece bir sıra büyük olacak şekilde bir ayarlama yaptım ben. Bu şekilde yeterli uzunlukta olmuş oluyor. Eğer farklı bir ölçüde burs tercih ettiyseniz şu şekilde tutarak bursunuza göre ayarlayabilirsiniz. En son dediğim gibi 10. sıramın sonundayım. Burada sizlerle hemen ölçümü de paylaşmak istiyorum. Bakın ölçtüğümde 22 santim. Bu şekilde ölçtüğümde ise 12 santim ölçüsünde tamamlamış olduk. Buradan itibaren bakın ilmek belirleyicim benim ikinci boşluğumdaydı. Hemen şöyle çıkartıyorum.
Buradan itibaren ipimi iki kat halinde, yani diğer ipimi ilave ederek devam edeceğim. Hemen şöyle dibinden bir düğümleme yapıyorum. Tabanı tamamladıktan sonra üst noktaya başlangıçta diğer ipimi de ilave ederek devam ediyorum. Dibinden bir düğümleme yapalım. Buradan itibaren herhangi bir arttırma yapmadan her boşluğa bir tane sık iğne yaparak istediğimiz duvar uzunluğuna kadar devam edeceğiz. Şimdi yandaki boşluktan tığımı geçirdim. Bir yandan şu ipimi de arada gizliyorum. Sık iğnemi yaptım. Burası bizim bir üst sıraya başlangıç noktamız. Yandaki boşluğa geldim. İpimi çekiyorum. Tek seferde çekerek sık iğne. Yandaki boşluğa geldim, sık iğne. Bakın. Bu şekilde her boşluğa bir tane sık iğne yaparak az önce de söylediğim gibi istediğiniz duvar uzunluğuna ulaşana kadar dönerek devam ediyoruz. Bir süre sonra yukarıya doğru dönmeye başlıyor duvar parçamız. Şimdi istediğimiz boyuta kadar devam edelim. Şimdi istediğim duvar uzunluğuna ulaştım. Toplamda 20 sıra boyunca gittim. Burada dilerseniz daha uzun ya da daha kısa yapabilirsiniz. 20 sıra bende ne kadar uzunlukta oldu hemen sizlere söylemek istiyorum. 18 santim uzunluğunda duvar kısmını tamamlamış oldum çantamın. Başlangıç noktama kadar geldim. Bakın şu an burada bıraktım ilmeğimi ve fark ettiyseniz arada ilmek belirleyiciler taktım. Çünkü buradan itibaren bursa yerleştirme yapmadan önce pile görüntüsünü oluşturmamız gerekiyor. Daha önce sizlerle de pile oluşturmaya çalışmıştık. Tekrardan paylaşmak istiyorum. Şimdi burada nasıl yapıyoruz? Öncelikle şu şekilde tam orta kenarlara bakın ilmek belirleyicimi taktım. Öncelikle kenar kısmını buldum. Daha sonrasında hemen şöyle yapıyorum. Bakın burada ilmek belirleyiciler karşılıklı eşit gelecek şekilde ve buradaki tam uç noktası bizim orta kenar noktamız. Bakın iki tane orta kenar noktamıza taktım. Ben burada ilmek sayması yapmadım. Daha sonra şu şekilde tuttuğumuzda da karşılıklı eşit geliyor. 4 tane ortayı ayarladıktan sonra burada ne yapıyoruz? Burada kaç ilmekten oluşan bir pile yapacağız? Öncelikle ona karar vermemiz gerekiyor. Şu şekilde tuttuğumda şimdi buradan itibaren sayıyoruz. Ne kadar ilmek kullanmak istiyorsak sol tarafından itibaren sayıyorum. Bakın 2, 4, 6 tane ilmeğim. 6 tane diğer tarafta sayıyorum. Ne yapıyorduk? 3 tane altta kalıyor, 3 tane üstte kalacak şekilde şöyle katlıyorduk. Daha sonra buradan da yine aynı şekilde 3 altta 3 tane üstte kalacak şekilde katlayıp pilemizi oluşturuyoruz.
Daha sonra bunun üzerine sık iğne giderek geçişimizi sağlıyoruz. Bir sırada bu şekilde hem pile oluşturup hem de bir sıra daha sık iğne giderek tamamlayacağız. Şimdi burada şu şekilde bir püf noktası var. Bursunuzun ölçüsü önemli. Bakın bu şekilde tuttuğumda tam burada orta kısma gelmesi gerekiyor. Baktınız ki 6 tane ilmekten pile yaptığınızda buraya bursunuzu yerleştirdiğinizde yeterli sayıda gelmiyorsa daha büyük ya da daha küçük yapabilirsiniz. Buradaki önemli olan nokta bursunuza göre ayarlama yapmanız gerekiyor. Şimdi ilmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar geldiğimi söylemiştim. Buradan itibaren devam ediyorum. Ta ki buradaki ilmek belirleyici öncesinde 6 tane ilmeğim kalana kadar. Şimdi burada ilmek belirleyici öncesinde sizlere 6 tane demiştim ama 6 tane bıraktığımızda bakın 1, 2, 3 tane saydım. 1, 2, 3 tane daha sayıyorum ve üzerine katlıyorum. Üzerine katladığımızda bizim burada örme işlemi yapabilmemiz için üzerine 3 tane daha sık iğneye ihtiyacımız var. Bu şekilde katladığımızda yani 9 tane boşluk kalana kadar devam ettim. Tekrardan şöyle açıp sizlere göstermek istiyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Ne yaptım? İlmek belirleyicimin hemen sağ tarafındayım. 1, 2, 3 tane saydım. Tutuyorum elimle. 1, 2, 3. Şöyle üzerine döndürdüm. Tekrardan üzerine döndürüyorum. 3 tane daha. Toplamda 9 tane oldu. Sıkı bir şekilde tutuyorum. Kaydırma yapmıyoruz. Daha sonrasında burada bakın tığımı geçirdim tüm ilmeklerden. İpimi üste kadar çekiyorum. Çektim. Ve bir tane sık iğne. Yandaki sık iğne ve yandaki sık iğne. 3 tane sık iğne yaparak hem pile görüntümü oluşturdum hem de geçişimi bakın düzgün bir şekilde sağlamış oldum. Şimdi aynı şekilde buradaki pilemizi yapıyoruz. Bunun için de ilmek belirleyicim hala bakın burada. 1, 2, 3 tuttum. 1, 2, 3 saydım. Üzerine şöyle getiriyorum. Ve daha sonra 3 tane daha zaten elimizle beraber katlanıyor. Şimdi burada bunu tutmakta, ayarlamakta zorlanıyor olabilirsiniz. Eğer sıkıntı yaşıyorsanız bu şekilde katlarken ya da örme işlemi yaparken ayarlama yapamıyorum diyorsanız bu noktada dikerek de devam edebilirsiniz. Öncelikle dikme işlemi yapıp üzerine sabitleme işlemi yapabilirsiniz. Yine sık iğne gitmek isterseniz. İlmek belirleyicimi aradan çıkardım. Hemen şöyle ipimi düzeltiyorum.
İpin yapısı gereği de çok net göremiyor olabilirsiniz. Hemen birinci boşluktan tığımı geçiriyorum. Daha sonra ipimi üste kadar çektim. Bir tanesini kaçırdım. Şöyle üste kadar çekiyorum ve sık iğnemi yaptım. Yandaki boşluğa geldim. İpimi üste kadar çektim. Sık iğnemi yapıyorum. Yandaki boşluğa geldim. İpimi üste kadar çekiyorum ve sık iğnemi yaptım. Bakın burada bu şekilde iki tarafında pilesini oluşturmuş oldum. Şu şekilde de gayet güzel bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi burayı tamamladıktan sonra devamında diğer ilmek belirleyicimin olduğu noktada 9 tane boşluğum kalana kadar devam ediyorum. Şimdi burada ilmek belirleyici öncesinde 9 tane boşluğum var. Hemen sayıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Üzerine katladım. Şöyle bir katlama yaptım. Şöyle de katlayarak 9 tane ilmeğe ulaşmış oldum. Bakın sıkı bir şekilde tutuyorum. Daha sonra buradaki boşluktan, alttaki boşluktan ve en alttaki boşluktan şeklinde tığımdan geçiriyorum. Tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. Bir tane sık iğne. Yandaki boşluğa geldim. İpimi üste kadar çekiyorum ve bir tane sık iğne. Yandaki boşluğa geldim ve burada ilmek belirleyicimin olduğu noktaya geldim. İpimi üste kadar çektim ve sık iğnemi yaptım. Şimdi diğer noktada katlama işlemi yapıyoruz. Hemen şöyle ilmek belirleyicimi çıkardım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Üzerine katlıyoruz. Üstüne bir kez daha katlayalım. Şöyle düzeltip katladım. Sıkı bir şekilde tuttuktan sonra hemen birinci boşluktan tığımı geçiriyorum. İpimi üste kadar çektim ve sık iğnemi yaptım. Yandaki boşluğa geldim. İpimi üste kadar çekiyorum. Sık iğnemi yaptım. Yandaki boşluğa geldim ve alttaki boşluğuma geliyorum. İpimi çekip şöyle olmadı, tekrardan yapmam gerekiyor. İpimi üste kadar Çekiyorum ve sık iğnemi yapıp ikinci pilemi de oluşturmuş oldum. Ve bakın bu şekilde gayet güzel bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi başlangıç noktamıza kadar sık iğneler yapmaya devam ediyorum. Hemen bakın şuradaki boşluğuma kadar. İlmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar, başlangıç noktama kadar geldiğimde ilmek kaydırmamı yapıp sıramı birleştiriyorum. Ve burada bir tane zincir çekip ipimizi kesiyoruz artık. Şöyle. Şimdi burada bursun yerleştirmesini yaptım. Hemen köşelerden aynı ip ile bakın bir düğümleme yaptım ki kayma olmasın diye. Burada bursumuzu tam anlamıyla eşit bir şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Şu şekilde tuttuğumuzda da bakın bu toka kısmının geldiği nokta tam bizim pilemizin ortasına gelmiş olması gerekiyor. Bunu da dikme işlemi esnasında göz önünde bulundurup da dikme işlemi yapmamız gerekiyor. Kaydırma yaparsanız kapattığınızda görüntü olarak çok güzel gözükmeyecektir. Şimdi burada belli olsun istemiyorsanız misinalı ip kullanarak yapabilirsiniz. Daha önceki şeker çantamı misinalı ip kullanıp yapmıştım. Burada yine yakın renkte bir ip ile dikmeyi tercih ettim ben. Bu tarz burslarda bakın gizli burs olmadığı için örgümüzü içerisine yerleştiriyoruz. Tam net gösteremiyorum çünkü büyük bir çanta olduğu için bakın sadece başlangıç noktamızdan bahsetmek istiyorum sizlere. Hemen şöyle iğnemi öncelikle bursun dışındaki bir noktadan geçiriyorum. Daha sonrasında burstaki boşluktan iğnemi geçiriyorum içeriye doğru. Bakın örgüm bursun içerisinde. Şöyle ipimi çektim. Sıkıyorum. Daha sonra bir yandaki boşluğa geldim. Yine bursumuzda da yandaki boşluktan iğnemizi dışarıya çıkartıyoruz. Bakın buradaki görmüş olduğunuz deliklerden karşılıklı iğnemizi geçiriyoruz. Hiç boşluk kalmayacak şekilde. Aynı boşluktan değil ama bir önceki, bakın şöyle geçiriyorum öncelikle. Sonra atlıyoruz. Bakın bir sonraki boşluktan çıkıyoruz ya örneğin. Tekrardan geriye dönüp, şimdi ben de video çekerek ilerlediğim için net göremiyorum nereden iğnemi geçirmem gerektiğini. Şöyle çıktık. Bir sonraki boşluktan çıktığımızda geriye dönüş sağlıyoruz. Ve arada deliklerde hiç boşluk bırakmıyoruz. Yani elde makine dikişi gibi yapıyorum bakın. Daha sağlam olması için geriye döndüm ve aynı boşluktan çıktım.
Burada sıkı bir şekilde dikerek devam edelim. Dediğim gibi hiç kaydırma yapmamamız gerekiyor. Buradaki noktaya kadar devam ediyorum. Şimdi buradaki köşeye kadar geldim. Burada da ekstra farklı bir şey yapmıyoruz. Son boşluğumuzdan iğnemizi geçirdikten sonra artık bursumuzun orta noktasından şöyle öncelikle geri dönüş yapmam gerekiyor. Orta noktasındaki boşluktan ilerlemeye devam ediyoruz. Ve ilk boşluktan şöyle iğnemi geçiriyorum. Şuradaki ipimi şöyle içeriye çekeyim hemen. Bakın buradaki ilk boşluktan iğnemi arkaya doğru geçiriyorum ve artık bursumuzun diğer tarafının dikme işlemini gerçekleştiriyor olacağız. Hemen şöyle sırasıyla önden arkaya doğru devam ediyorum sıkı bir şekilde. Bu şekilde başlangıç noktamıza kadar dikmeye devam ediyorum. Dikme işlemini tamamladım ve bu şekilde çantamızı tamamlamış olduk. İç görüntüsünü de sizlere göstermek istiyorum. Gayet geniş, kullanışlı bir çanta oldu. Hem de duruşu kalıp gibi çok güzel oldu. Bakar mısınız? Ben çok beğendim. Ütüleme yapmadım. Eğer polyester makrome ipini ütüleme yapmak isterseniz yapışma olabileceği için üzerine bir örtü örtüp de ütüleme yapmalısınız. Ama dediğim gibi ben ütüleme işlemi yapmadım. Bu şekilde duruşu çok güzel oldu. Sert, tok bir yapıda duruşu var. Ve ağız kısmını kapatınca da şık bir çanta yapmış olduk. Kışlık bir çanta olmuş oldu. Ben çok sevdim. Ne kadar ip kullandım? Bu ipimden 3. yumağıma başladım. Elimde hala bu şekilde var. Diğer polyester makrome ipimden ise ikinci yumak diyebiliriz. Bundan almak isterseniz 3 adet, diğer polyester makrome ipinden ise 2 adet almanız yeterli olacaktır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.